Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayım. Neden bu müzik var? O müzik şey olsun diye. Arkadan sesler gelmesin, yani o gelsin diye. Ya bu çok zaten elinde tuttuğuma göre çok kısa bir video olacak. Kısa bir video olacak. Diyemedim. En son Sıla'yla çektiğimiz videoyu koymuştum sanırım. Ondan sonra bir videoda koyacaktım. Niye şeyi kaçırdın derseniz. Cadılar Bayramı'nı. Onun için bir video koyacaktım. Tabii ki de ben çektikten sonra geride kaldıma gelmiş o biraz. Bir hafta sonra falan olacaktı. O zaten yüklenmedi. Bence kötü olmadı, iyi oldu yani. Çünkü <laughs> zaten videoda o kadar güzel video değildi. DIY videosu. Bu videoda ben asıl diyeceğim şey bir <laughs> ben arkadaşlar gözlük çok takacak gibiyim. Daha doktora gitmedim. Ama bayağı yani tahtayı falan artık öyle çok göremiyorum. Başladığına biraz şeyim. Yani gözlük takacak olabilirim. Öyle bir ihtimal yüksek geliyor bana. Doktora ya yarın ya yarından sonra gideceğiz muhtemelen, ya da yani ya perşembe ya cuma. Diğer bir haber, eminim duymuşsunuzdur ama ben yine de söylemek istedim. Burdur'a arkadaşlar gratis açılıyor. Çok mutluyum yarabbim. Çok mutluyum ya. Burdur'a böyle AVM falan da yok Burdur'da. Kozmetik olarak bir Yağmur kozmetik vardı. Bence çok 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 iyi oldu. Çok iyi, çok iyi. Ay. Öf, böyle benim de canım sıkılıyor. Bu öyle bir video oldu. Yani ben gözlük takabilirim. Bir de Burdur'a gratis açılıyor. Duymuş olabilirsiniz, duymamış olabilirsiniz. Bir ses geldi, ondan baktım. Böyle bir durdurdum. Ben umarım hemen açılır falan diyorum. İşte dün çarşıya gittik, bir vlog çeksem dedim ama benim telefonum bozuk. Şu an zaten şarjda öyle oluyor. Yoksa kapanıyor. Açılmış mıdır diye bir baktım. Baktım açılmamış. Hatta daha böyle inşaatta falan içi. Çok zor sürebilir, o yüzden. Çok endişeliyim yani. Hiç emin değilim.
Yani hemen açılmasını istiyorum. Hem böyle ilk açılışı için bir şey olur. İndirim olur sanırım. Bir de yılbaşı için. Şarkı durdu. Çünkü annemin telefonu çaldı. Telefonda annemin telefonunda <laughs> müzik annemin telefonundan açıktı. İşte öyle. Bu arada size bir şey göstereceğim. Şu. Böyle bir şey yaptım kolye kendime. Bir de şöyle bir şey var. Ben de bir dakika. Dün çarşıya gittik demiştim. Oradan böyle yazılı, şöyle göstereyim. Şöyle yazılı boncuklar aldım. Burada şöyle, evet. Burada böyle bir yazı var. Burada dur kadın yazıyor. Neden dur kadın <laughs> yazıyor? Bu en yakın arkadaşlarımdan biriydi. Çok çok yakın arkadaşım. Ama en yakın arkadaşım diyebilirim çünkü dur kadın. Bir kadın yani. O bir dur kadın. Dur kadın yeri bende başka. Sınıftan tanışıyoruz. Ben Hazal yazdım. Irmak yazdım kardeşimin adını. Irmak var. Irmak'ın bilezik yaptım. Onunki minicik bir şey oldu böyle. Şu kadar <laughs> falan böyle. Ona yaptım. Doğukan'a yaptım. Bana yaptım. Esra'ya yapacağım. Adem var. Ona yapacağım. Belki yapmam. Takmaz çünkü. Takar belki. Takmaz belki. Ama neyse. Ben de Hazal duruyordu. Dur kadını, dur kadını vermiştim. Dedi ki kanka bence biz bunları değişsek daha iyi olur. Çünkü işte yani arkadaşlar o ben de dur kadın dursun. Onda Hazal böyle ben ona bunu hediye olarak verdim. Kesinlikle almam geri. Her ne olursa olsun küssek bile. O yüzden illa bir şey olarak kalacak bu. Hatıra olarak. Yani o yüzden böyle çok uzattım. Sadece bir konuşma videosuydu bile ama uzattım. İşte yani haberler BURDURA açılıyor. Gözlük takabilirim. Bir de böyle kolye ve şey yaptım.
Can sıkıntısı. Yani şu anda size yeni bir video çekmeye çalışacağım. Bu bayağıdır bir video çekmiyorum. Göstereyim mi? Benim oraya dağınık yani. Umarım bir video çekebilirim zaten. Bir video çekmeyi planlıyorum. Çok yılbaşı geliyor, videosu geliyor bu aralar. Yani benim de yılbaşı videosu çekmem gerekiyor. Çekeceğim. Hatta bir yılbaşı ağacı yapacağım. Kendim keçeden. Müthiş zekamla ben. Çünkü bizim bir ağaç vardı. Annem onu attı. Atıldı yani. Atıldı yani. İstemiyordum atılmasını. Ben böyle süslüyordum onu böyle yılbaşında. Attı annem. Attı. Çok çirkin oldu. Keşke atılmasaydı. Ama bu keçeden olduğu için zaten çok büyük bir şey olmayacak. Yatağımın altına koyabilirim onu. Kesinlikle koyabilirim. İşte o yüzden ben de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ve zaten bir şey yapıyorduk seçmeli. Ve ben arkadaşlar, evet onu da demeyi unutmayın sakın. Bir tuval yapacağım. Onu size gösteririm. Benim elim bu arada el işlerine. Biraz öyle işte keçedir, resimdir, o tür şeylere yatkın. Bir tuval yapacağım. Size de gösteririm. Onu da bir videosunu çekerim. Bu hafta kursa yapacaktık, evet onu. Kursa gidemedim işte, o tuvali aldım, bir de işte dün kurs. Dün de işte Türkan'la çarşıya çıktık. Ettim. <laughs> İşte böyle. Böyle yani. Umarım hemen bir video daha gelir. Uzun sürmez. 2 dakika sonra bir video bir şey bulup çekiyormuşum. Size öyle gösteririm ben. O ağacı tuvalde gösteririm. Tuval biterse tabii bittiğinde ki o bir ilk haftamı alır diye düşünüyorum o kursta. Sonra gözlükler gratis var. Gratis açılınca hemen yani alışverişe gitmeyi çok istiyorum artık. Kuzenim falan benim Denizli Üniversitede okuyor. Diyor ki buraya gratis açılıyormuş. Çok sevindim yaptı. Ne oluyor ya yaptım. <laughs> O da işte Denizli'de adım başı gratis orada yok.
Sen döverim. Çok kötü. Bu nedir ya? <laughs> Bu ne ya? İşte öyle. Çok canım sıkılıyor. Ve çok uzun bir video oldu ve ben hep konuştum. İşte öyle artık bitsin diyor. Bye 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 bye.